Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin ismi tam gölge deneyi. İlk önce malzemelerimizi sayalım. Işık kaynağımız, köpüğümüz, siyah kartondan kestiğimiz saydam olmayan cisimlerimiz, bandımız ve çöp şişimiz var. Burada iki önemli ana malzememiz var. Işık kaynağımız ve cismimiz. Daha rahat görebilmeniz için ben cisimlerimi çöp şişe bantlayacağım. Ve bantlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar cisimlerimiz hazır. Şimdi ışığı kapatalım ve düzeneğimizi kuralım. Evet arkadaşlar, ışığımızı kapattık, düzeneğimizi kurduk ve şimdi ışık kaynağımızı yakma vakti geldi. Evet, gördüğünüz gibi ışık kaynağımızın önünde duran cisimler duvarda da aynı şekilde oluştuğunu görüyoruz. Peki tam gölge olayı nedir? Tam gölge ışık ışınlarının saydam olmayan birer engel tarafından ulaşamadıkları alandır. Tam gölge olaylarına başka ne gibi örnekler verebiliriz? Karagöz ve Hacivat oyununu hepimiz izlemişizdir. Veya evdeki ışıkları kapatıp küçük bir ışık kaynağıyla birlikte duvarda değişik hayvan figürleri de yapmışızdır. Bunlar tam gölge olaylarına örnektir. Peki sizce başka ne gibi örnek verebiliriz tam gölge olayına? Cevapları yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.